Buradan bağlantılı olarak aslında son sorum gibi bir şey olacak. EVS sürecinde ya da şu an ismi ESC oldu ya da diğer gönüllülüklerde Avrupa gönüllülüğü yapan kişilerde hayatlarının, konuşmuştuk ya başlangıçta, hayatlarının bir döneminde yaşadıkları güzel deneyimler olarak bahsetmek dışında belli kazanımları oluyor. Sen böyle spesifik olarak kendinde ben şunu yaptım, EVS yaptığım için şöyle bir insana dönüştüm diyor musun? Yoksa ya bu da aslında çok bir şey olabilir. Çok geniş de bir soru. Bunun da farkındayım. Sadece orada geliştirdiğin, kendinde keşfettiğin çok fazla seçenekler var. Senin orada kendine kattığını düşündüğün şeyler var mı? Sadece Merve orada kendine nasıl değiştirdi, dönüştürdü, biraz bunu anlamak istiyorum.
Merve orada kendine çok güzel bir aile kazandı her şeyden önce. Arkadaşlarımı çok seviyorum. İzleyen olursa ama benim dilimde ama bir şekilde gören olursa bu <laughs> videoyu buradan hepsini çok çok öpüyorum ve onları çok özledim. Çok seviyorum. Gerçekten çok güzel dostluklarım ve o bağ oluştu yani. İlk kazanımım budur her şeyden önce ki bence en önemlisi de zaten buydu. Bir yıl çünkü hiç tanımadığım dinden, dilden, ırktan, ülkeden, kültürden, farklı kültürlerden insanlarla bir arada kalıyorsun. Bu çok muazzam bir deneyimdi. Onun dışında pandemi ile çakışmıştı bizim köye taşınmamız ve ben köyü olan bir insan değilim. İstanbul'da doğup büyüdüm. Orada inanılmaz bir köy yaşantısı sürdüm son 4 ay doğanın içinde. Her gün 1-1,5 saat bisiklete biniyordum.
Harika.
Spor videoları yapıyordum arkadaşlarımla, yürüyüşlere çıkıyordum. Doğası da bu yüzden. Benim için Hollanda zaten modern bir köy gibiydi. Yeşilliğiyle, yürüyüş yollarıyla, parklarıyla. Böyle bir spor alışkanlığı kazandım. Çok düzenli bir insanım ben. Orada daha da düzenli oldum. Çünkü 5 yıldır yurtta kalıyordum. Hep başkalarının kişisel alanlarına saygı göstererek yaşamaya bir alışkanlığım vardı. 15-20 insanla da bir arada yaşayınca o düzen de bende iyice artık kalıcı olarak oturdu. Tabii ki İngilizcemi geliştirdim. İş arkadaşlarımla çok daha farklı bağlarım oldu. Onlarla da mini bir aile gibiyiz. Hala onlarla da görüşüyorum, çocuklarıyla da. Hollandacamı da çat pat geliştirme fırsatım oldu. Çok zor bir dil, kolay öğrenilmiyor. Bir de bir yandan da İngilizce öğrenmeye çalışırken üstüne pek düşülmüyor.
Almanca ve İngilizce karışımı gibi bir dil deniliyor.
Evet, evet.
Doğru mudur bu?
Aynen öyle bir dil ama ne Almanca ne İngilizce, değişik bir dil yani. Bir de zaten İngilizce öğrenmeye çalışırken Hollandaca anlamaya, öğrenmeye çalışıyorduk bir yandan da.
Hı hı.
Değişik de bir deneyimdi. Ama ben hala gerçekten samimi söylüyorum, işe giderken sabahları bir 10-15 dakika yürüme mesafem var servise.
Hı hı. Hı hı.
Her gün kendi kendime İngilizce konuşuyorum, Hollandaca konuşuyorum. Gerçekten iş yerindeki arkadaşlarımla o diyaloglarımı falan.
<chuckles>
Ben hala çıkamadım o kafadan bu arada. Bir 8-9 ay oldu ben döneli.
Aha.
Her gün ben Hollanda'daymışım gibi burada yaşıyorum öyle. Beden burada, kafa Hollanda'da, öyle bir etkisi oluyor. Herkesi uyarayım. Gerçekten hayatınızın çok farklı bir dönemi oluyor.
<laughs>
Hemen hemen hiçbir yaşam zorluğunuzun olmadığı. Çünkü bir işe gidiyorsunuz. Bu Hollanda'da böyleydi. Başka Avrupa ülkelerinde nasıldır bilmiyorum ama azıcık böyle suratın mı asık? Moralsiz misin? Hayır, hemen sen eve git. Çalışmaya müsait değilsin. Eve git dinlen. Bugün de gelme, yarın da gelme. Ya da al birazcık bir kahve iç, bir hava alalım. Ne oldu, derdin nedir, tasan nedir? Bu kadar insana değer verilen bir kültür, Avrupa kültürü.
Süper.
Bir gün hiç unutmuyorum verdiğim örneklerden biri. Erken uyanmayı pek seven bir insan değilim. Çok geç de uyanmam da en geç saatim 9'dur ama buna rağmen Hollanda'daki işime saat 5'te, sabah 5'te uyanıyordum. Rush hour dediğimiz tren kartı veriliyordu bize. 6 ve 9.30'tu sanırım, unutmuşum.
Hı hı.
Kullanamıyorduk, işe giden insanlar kullanıyor diye. Çünkü o kartımız, bize verilen kart ücretsizdi. Bütün Hollanda'yı da o tren kartıyla free gezdim yani. Gitmediğim hiçbir köyü bırakın, geçmediğim bir sokağa kalmamıştır Hollanda'nın.
Aa, süper.
Yani her şehrine gittim. Kart bedava olduğu için. <laughs> Yoksa ulaşım çok pahalı.
<laughs> Süper.
5'te uyanıyordum. Koştur koştur trene. 1.62 boyum. Fıtı fıtı böyle koşuyorum. Soğuk Hollanda şapkalı falan. Karşıdan biri geliyordu ve bendim ona doğru yürüyen. Hani benim aslında biraz önüme bakmam gerekiyor. O beni korkuttuğunu düşünüp kapşonunu indirdi. Benden özür diledi. Hani bunu Türkiye'de böyle bir şey olsa neler olur biliyorsun yani.
Evet, maalesef.
Herkes birbirine sen oradan geliyorsun, önüne baksana, şudur budur. Ben orada zaten sakin bir insanım. İnsanlardan gerçekten kafa rahatlığını, huzuru ve daha da sakin kalmayı öğrendim. Hani Merve nasıl dönüştü dedin ya, çok daha sakin bir insana dönüştüm.
<chuckles>
Ama tabii döneli 8 ay olunca Türkiye simülasyonunda biraz o sakinlik gitti yani.
Tahmin ediyorum. İyi şanslar Türkiye'deki sürecinde. Senin var mı bu arada eklemek istediğin, şu noktanın da altını çizsek dediğin durumlar?
Yani şöyle, şu an uçak biletleri çok pahalı, kur çok pahalı, yaşam Türkiye'de çok pahalıyken Türkiye'den Avrupa'ya giden biri için de pahalı. Ama bunu bir engel olarak görmesinler. Çünkü ben sadece cebimden projeye giderken bir bavul parası kadar harcama yaptım. Ne pasaporta bir ödemem oldu, ne vizeye bir ödemem oldu. Hiçbir şey yani. Bütün masraflarım projede karşılandı. Yemek parası ve cep harçlığı dahil ödeme alıyorduk. Ayda 320 euro kadar.
Üstüne orada avokadolu böyle Hindistan cevizli öğünler lükslüğünde yaşayıp her şeyin en doğalı, en organiği, her yere gidip gezip görüp bir tek Hollanda içi değil, Avrupa'nın Almanya, Fransa, Belçika, Lüksemburg başka ülkelerini de görme fırsatım oldu.
Hı hı.
Korona son anda tabii biraz baltaladı. Demem o ki insanlar maddi yetersizlik hissiyatıyla da kendilerini alıkoymasın bu projelere başvururken. Dediğim gibi ben bir bavul aldım ve gittim. Her şeyim karşılandı. Üstüne bir de para biriktirip döndüm. Ki %90 herkes bunu yaşıyordur. Tabii çok ciddi bir miktarda da para biriktirip döndüm ve her şeyi yapmış olmama rağmen. Bir kadın olarak delice alışveriş de yaptım. <chuckles> Oradan ne bileyim uçakla da otobüsle de başka ülkelere de gittim. O yüzden maddi hiçbir şey düşünmesinler. Yeter mi yetmez mi?
Hı hı.
Çünkü alım gücünün çok yüksek olduğu, parasının da çok değerli olduğu bir kıta. O yüzden hiç çekinmesinler. Yaşayabilir miyim, geçinebilir miyim? Bir şey daha ekleyeyim.
Hı hı.
Farklı dini inanışlara sahip insanlar da çekinmesin bu tarz projelere başvururken bence. Tabii ki yine ekliyorum, projeye ve ülkeye göre değişiyor olmakla birlikte bu insanların yaşayış şekillerine de çok büyük saygı gösteriliyor. Ben öyle gözlemledim. Hem Hollanda için söylüyorum hem kendi proje sahibi kuruluşum için söylüyorum. Çünkü tesettürlü arkadaşlarım da bir arkadaşım vardı mesela projede.
Hı hı.
Hiçbir şeyden mahrum kalmadı. Mesela bizim toplantılarımız yapılıyordu. Domuz eti tüketmiyor musun? Ya da kırmızı et tüketip helal haram ayrımında Türk kasabından mı istiyorsun o eti? Aynen ona göre hazırlanıyordu mesela menüsü vesairesi. Böyle hassasiyetlere de aslında orada dikkat ediliyor. Yani böyle bir çekince de olmasın bence. Ne bileyim, olabilir çünkü etrafta.
Hı hı.
Uyum sağlayabilir miyim? Nasıl bir ortamla karşılaşacağım? Bunun çekincesi de tabii ki olabilir insanlarda. O yüzden sizin tüm farklılık olarak görünen her şeyiniz aslında orada insanlar için bir zenginlik ve bunun kıymetini biliyorlar. Bir ufak ipucu olsun, bir projeye başvurduğunuzda mutlaka o projeyi yayınlayan kişinin e-mailine, gerekiyorsa Facebook'tan bulun, ne bileyim Gmail'i bir şekilde iletişime geçin. Farklı bir kanaldan da kendinizi gösterin. Çünkü bir site üzerinden başvuru yaptığınızda binlerce, yüzlerce başvuru arasında eriyip gidebilirsiniz. Ama o insanlarla, proje yayınlayıcılarıyla birebir de iletişim kurarsanız şansınız çok daha artar ki ben de öyle yaptım yani.
Hı hı. Hı hı.
Başvurduktan sonra ekstra sürekli insanları rahatsız etmiştim. <chuckles> Kim olduğumu hatırlatmak için ve ne kadar çok istediğimi.
Bunu da deneyebilirler.
Ya, motivasyon mektubuyla böyle nokta atışı söyleyebileceğin çok birkaç cümle var mı?
Yalan söylemesinler. Asla yapmadıkları bir şey yaptım. Ya her gün ne bileyim tenis oynarım falan.
Yok mu bu?
Öyle yalanlara girmeye gerek yok. Ya da ne bileyim 3 dil konuşabiliyorum. Babam Çinli, annem <laughs> Koreli falan. Bunlara gerek yok yani. Kendileri olsunlar. Çünkü gittiğinizde ne olduğunuz, potansiyeliniz ve yeteneklerinizin neye uyuşabileceği, o insanlar çok uzun yıllardır muhtemelen bu seçimleri yaptıkları, projeleri yönettikleri için çat diye bir tek bakışta sizi anlarlar yani. Hem mahcup olmamak hem de kendinizi zor duruma düşürmemek için yalan yanlış olmayan bir şey yazmayın. Dediğim gibi engellilerle ilgili bir projeye mi başvuruyorsun? Mutlaka bir deneyimin olsun. Yani örtüşen bir şeyler bulun kendinizde projeyle alakalı. Yetkinliklerinizi projeyle, başvurduğunuz projeyle uyuşturmaya çalışın. Başlangıçta kendinizi tanıtın. Ben şu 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 kişi, şu okulda okuyorum ya da mezun oldum. Yetkinliklerim şunlar, şunlarla ilgilendim. Gönüllülük projesine başvuruyorsanız mutlaka kendi ülkenizde de gönüllülük yapmış olmanızı ya da başka ülkelerde öneririm. Şart değil, hiç tecrübesi olmayan insanları da seçiyorlar. Kendi profilinizi o projeye birebir update edin.
Süreçteki tüm söylemlerin için teşekkür ederim. Bu videoyu da izleyen arkadaşların herhangi bir sorusu olursa ya da kafalarında böyle net olmayan bir şey olursa paylaşabilirler.